Neresinde?
Evet, Esenyurt'tayız.
Silvanlı mısın?
Aracımızın gündüz ledi nasıldı abicim?
Kastamonu.
Sarıydı da aynı.
Turuncuydu değil mi?
Allah Allah.
Çok kötü bir görüntüydü. Onarımını yaptık. Bir de Milestone ampul taktık. Çok kötü bir ışık veriyordu. Şimdi tek tarafı değiştirdik. Aradaki farka bakar mısınız? Şöyle baktığınızda çok belli zaten. Geceniz gündüz olacak abi. Burada herhangi bir problem yok. Buranın sadece ampulünü değiştireceğiz.
Bağcı da Tosyalıymış ya.
Esenyurt'tayız. Şimdi bu araca başlayacağız.
Merkez.
Bu araçta da aynı problem var.
Belediyenin arkasında oturuyorum ben. Sen, sen nerelisin?
Hayırlı olsun şimdiden. Kaç modelde abi bu?
on altı abi.
iki bin on altı model. Şimdi bunu onaracağız. Burası sağlam. Olması gereken böyle. Esenyurt'tayız. Audi A üç. Bir A üçümüz daha var. Onu yaptık, topladık. Tekrar bir video hazırlayacağız. Evet, gayet güzel bir işlem oldu. Biraz önceki görüntüyü zaten biliyorsunuz. Tekrar onu atacağım videosunu. Ee, yani olması gereken bu. Biraz önceki turuncu olay bir arızadır. Bu onarılmış abi. Yani bu şekilde kullanılmaya devam ettiği zaman bu araçlarda abiler siz gördünüz ledin durumunu duydunuz, gördünüz.
Aynen. Aynen.
Nasıl bir, nasıl bir durumda olduğunu gördünüz.
Eline koluna sağlık.
Yani bunu arıza olarak görmeyenler var. E, aradaki fark bu.
Bu arıza.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık.
Hayırlı olsun abi. Esenyurt'tayız. Yarın Ümraniye'ye geçeceğiz. Diğer aracı da topluyoruz şimdi.